Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar merakla beklenen hediye gönderme etkinliğinin koşullarının bilgisi geldi sonunda. Bunu size okuyacağım. Kısa bir video yapacağım. Tatil hediye gönderme etkinliğine katılmanız için arkadaşlar burada yazıldığı gibi en azından kırk seviyeye çıkmış, Fatih derecesine ulaşmış, dördüncü sahneyi tamamlam-, tamamlayarak ve hesapları yirmi Kasım iki bin yirmi bir tarihinden önce oluşturulmuş olan oyuncular yirmi Aralık günü saat yirmi birde üç Ocak yirmi bir arası erişime açık olacak bu sürece hediye gönderme etkinliğine katılabilecek. İttifak ıvır zıvır falan fişmekan. Yani arkadaşlar kırk seviye ve Fatih'e derecesine ulaşmış ve dördüncü seviye tamamlayarak demiş. Yani dördüncü seviye şey, sahneyi tamamlayacağız. Ayrıyetten de kırk seviye olacağız. Yani budur yani. kırk seviye ve dördüncü sahneyi tamamlamak. Zaten dördüncü seviyeyi tamamlayınca Fatih derecesine ulaşmış oluyoruz. Ayrıyette, ayrıyetten de arkadaşlar yirmi Kasım iki bin yirmi bir demişler. Şöyle bir bakalım. Bugün yirmi, yirmi dokuz Kasım. Mesela arkadaşlar bugün hesap açsanız patladı. Hatta geçen hafta da hesap açsanız patladı. Yani yirmi Kasım'dan önce oluşturulmuş hesaplar diyor arkadaşlar. Yani hesap açmak olanlar yani hayal kurmasınlar. Geçmiş olsun. yirmi Kasım'dan önce hesabınız varsa da dördüncü sahneyi tamamlayıp kırkıncı seviyeye ulaşmaya çalışın. Bu şekilde arkadaşlar hediye gönderme etkinliğinden yararlanmak için bunu yapmanız gerekiyor. Bu videoyu hemen çekip yayınlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.